Arkadaşlar bugün Efe ile birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz, Efe cehenneme gidecek.
Ay kapat.
Cehennemi patlatacağız arkadaşlar.
Bak. Abin orada bak. Abin orada telefonunu bırakmış. Özel bak orada telefonunu bırakmış.
Çok mu büyük oldu? Hayır.
Bak orada. Yastığın altında. Dur annen geliyor.
Evet arkadaşlar.
Annen gelecek. Annen geliyor bak.
Şimdi
Arkadaşlar çakmakla yakıyor. Ve cehennemin kapısı oluştu. Girdi.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz yere patlatacağım. T N T.
Kapıyı kapat sen.
Burayı birden T N T düşeceğim.
T N T.
T N T.
Arkadaşlar bunun ismini bilmiyoruz. Lütfen yorumlara yazın.
T N T. Neden böyle? Dur, şu ucunu birleştir. Yoksa patlamaz.
Tamam artık patlatalım.
Hayır. Daha az oldu. Evet. Şimdi patlatma zamanı da. Dur. Şunları da azıcık döşeyelim ya. Az oldu bence.
Olmadı bence.
Bence oldu.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. Şimdi.
Dur gel ben de geliyorum hadi. Bak kapatma. Kapatmayacağım. Kapatmayacağım. Kapatmayacağım.
Evet arkadaşlar, böyle kasıyor olabilir bu.
Gel bak alkışlayacağız seni.
Arkadaşlar Herobrine'ı görmeyi biz çok istiyoruz.
Alkışlayacağız. Sen gelirsen ben de gelirim tek. Oynamam seninle ben. Seni sevmem de.
Evet, Herobrine nerede ki? Hiç denk gelmedim.
Herobrine bilmiyorum da ben bir kere gördüm.
Videoda ama.
Videoda değil.
Vücudum var.
Kendin gördün.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hatta yaptığımız şey bile kırılmış. Öyle. Şimdi ne yapsak?
Arkadaşlar cennete gitmeyi biliyorsanız lütfen bize de söyleyin. Berat bırak şunu.
Dur bir de yapalım. Yakalım etrafı.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Herobrine buradaymış. Ve gitmiş.
Blok koyup gidiyor. Salak.
Gene buradaymış.
Şöyle ateşlerin olduğu <laughs> yerde.
Kay ben de bakacağım.
Gel annem içeri sen bak.
Abla kay.
Gel annem sen.
Dur Berat, video çekiyoruz.
Kay selam verecek.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaymış, kaçmış, koymuş, kaçmış yani de nereye kaçmış. Şöyle bir kazayım bakayım. Kaz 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 kaz. Dur lan, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Cehennemin sonuna gitmeye çalışacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Efe çok akıllı. Nedense.
Abla sen birazcık gerildin.
Berat yer yok. Bak tek ben ayağım da aşağı duruyor.
Ama benim de elim bak böyle durmak zorunda. Ama bak o yüzden şey yapamıyorum.
Berat video çekiyoruz, lütfen sus.
Ablam susmuyor.
Arkadaşlar ben Berat'tan bıktım ya. Sizin de böyle karşınız olmasın ya.
Dur bir dakika, neredeyiz?
Hadi canım başladan geri döndün.
Hayır. Geri dönmedim. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Of.
Kanka.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arena hazırlamış dövüşmek için Herobrine.
Hayır Allah, cehennemin sonu burası.
Şaka yapıyorum.
Böyle.
Tabi gerçek cehennem değil arkadaşlar, sanmayın.
Bir yer. Gerçek cehennemde zombi pigmen mi olur? Evet, en eğlenceli kısım. Oo! Burada başlıyor.
<laughs> Yarım saat.
<laughs> Evet, iniyoruz. Geldik galiba, dur. Çık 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 çık. Lavdan mı çıksak? Önümü göremiyorum. Heh, tamam. İn aşağı. Kaç blok ineceğiz lan da? Heh. Evet arkadaşlar. Böyle bir yerde burası da.
Evet arkadaşlar, bir videomdan sonra geldik. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Ee, lütfen beğenip beğenmeyi unutmayın. Bir de o Herobrine'i bulabildiyseniz bize yorumlarda yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bir de